Şimdi sürücüsüz araçlardan birine bineceğiz. Ne? Dedim ki ne olursunuz durdurun. <laughs> Ay ne kadar güzel bir plan. Ah, geliyor mu? Bir tane otobüs var. Normalde biz altı gibi otele geri geldik. İşte biraz dinlenip şey yapacaktık. Hatta beş gibi geldik galiba. Emin değilim. Biraz dinlenip sonra North Beach'e, işte bu North Beach Little Italy, um, böyle küçük İtalyan mahallesi. Ama ya sadece İtalyan değil. Başka bir sürü işte dünya mutfağı var. Neyse. Ee, ama böyle hani İtalyan bayrakları falan var. Ya çektim işte. <laughs> Dün. Neyse. Ee, işte oraya gidip orada yemek yiyecektik. Ama planlarda bir değişiklik oldu. O yüzden e, karşıdaki pizzacıdan pizza aldım. Bu arada All You Can Eat'te o kadar çok yemişiz ki. <laughs> Gerçekten Türkler versus All You Can Eat yani. Neyse e, saat bir buçuk iki gibi yedik. Ve saat dokuz şu an. Ve ben daha yeni acıktım. Ve hiçbir şey yemedim. O, o yemekten beri hiçbir şey yemedim. Şimdi odaya gideceğim, yemek yiyeceğim. iPad'ime film indirmiştim, onları izleyeceğim.
Burada Amerika'da yediğim pizza.
Bu da böyle bir gün oldu. Yarın görüşürüz. Yarın ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Bir bakalım. Bugünün planını söylüyorum. <clears throat> Şimdi ben North Beach tarafına gidip sandviç alacağım. <laughs> Sonra Golden Gate Bridge'e gideceğim. Aslında North Beach Gold benim gitmek istediğim yöne tam ters yerde kalıyor. Çünkü ben tam ikisinin ortasındayım şu an. Ama açıkçası acelem yok ve biraz daha keyif çıkarmak istiyorum. Birkaç mağaza falan da gezmek istiyorum ama ne kadar mümkün olacak bilmiyorum. Haricinde de oralara yetişebilecek miyim bilmiyorum çünkü yani gerçekten bir ülkede, burası İngiltere değil, Avrupa değil. Hani neden her yer dörtte beşte kapanıyor? Asla anlamadım ve çok sinir bozucu. Hani restoranlar bile, şimdi gideceğim sandviççi diyor ki dörtte kapatıyorum. Abi ne? Yani ne demek dörtte kapatıyorum? Çok sinir bozucu. Yani hava şu an güzel. Bir de tam iskelenin oraya geldim aslında. Ama burası aşırı turistik. Yani çok kalabalık oluyor. Burada çok takılmak istemiyorum. Ama yani ya böyle iskeleden gidip yolu uzatıp biraz şey yapabilirim. Ya da otobüse binip direkt geçebilirim. Sanırım otobüs güzergahında biraz yürüyeceğim. Sonra otobüsü nerede yakalarsam orada bineceğim. Yani mantıklı olan bu bence. Bir de ben bakın atkı, mont, yelek, kazak. Tamam mı? Ya ben zaten aşırı üşüyen biriyim. Hani gerçekten aşırı aşırı üşüyorum. Ama burada insanlar şort tişört geziyor ve çok komik bence. Hava tam an itibariyle kaç derece biliyor musunuz? Hava on derece.
Bilmiyorum, insanlar geziyor. Ama ya çok güzel bir hava var bu arada. Şu an ben de biraz terliyorum ama elimde taşımak istemediğim için üstümde maalesef. Bugün gerçekten bekleme günü oluyor. Şimdi o İtalyan yerinden sandviçi aldığım yerden Hey Ashbury, nasıl okunuyor bilmiyorum ama öyle bir yere gitmeye çalışıyordum. Öyle bir sokak, cadde varmış. Neyse, sonra <laughs> ineceğim durağı kaçırdım. Sonra gittim gittim gittim. Sonra geri geldim. Şu an işte Union Square'dayım. Ve buradan oraya, e, o caddeye geri gitmek için otobüs bekliyorum. Ama gerçekten en az hani yarım saattir bekliyorum. Ve artık çok yoruldum. O caddeye gidip hani biraz etrafa bakıp böyle e, alışveriş yapıp falan işte Golden Gate Park'a gitmeyi planlıyordum. Ama şimdi gitmek istediğim çaycı kapanacak diye stresliyim. O yüzden direkt çaycıya gideceğim, parka gideceğim, yemek yiyeceğim, bir de çok açım. Yeter artık. Ee, ama otobüs hala gelmiyor ve çığlık atacağım ve bir sonraki otobüs durağı da çok uzakta. Hani oraya kadar yürüyemem. Umarım gelir, gelmezse çağır, ne yapayım yani, mecbur yürüyeceğim. Ama artık bayağı yoruldum ve üşümeye başladım çünkü buraya güneş vurmuyor. Hava çok güzel tamam ama güneş vurunca güzel. Diğer türlü soğuk. Acıktım ve şey yapmak istiyorum. Ah, geliyor mu? Bir tane otobüs var ama numarasını göremiyorum. Ben yemeğim ve kulaklığım bekliyoruz. Ve benle birlikte iki tane Asyalı baba ve çocuğu bekliyor. <laughs> Yani gerçekten onlar benden daha da uzun süredir bekliyor. Acaba onlar hangi otobüsü bekliyor yani? Ya sonunda indim otobüsten ama gerçekten kaç saattir yoldayım bilmiyorum. Hani on buçukta otelden çıktım, saat şu an iki <laughs> ve ben hala sandviçimi yiyemedim. Tek istediğim şey bunu yemekti ya. Ee, ama yani şimdi kötü olmadı çünkü tam işte şey yaparım, içecek alırım. Ay bir şey oluyor telefonuma, neyse. İçecek alırım. Ee, sonra onu içip İçerken şeyimi yerim, sandviçimi yerim. Ondan sonra da çaycıya giderim, çay içerim. Tatlısı varsa tatlı yerim. Ay ne kadar güzel bir plan değil mi? <laughs> Yani dönüş yolu sadece beni çok düşündürüyor. Çünkü o kadar zor geldim ki. Yani inanılmaz bir yoldu. İnanılmaz bir yoldu. Neyse ki arkadaşlarım uyumuyordu da onlarla konuşabildim yolda. Bundan sonrası artık ne yaparım bilmiyorum. Ama böyle güzel yollardan geldik. O yüzden sorun yok bence. Etrafı olabildiğince çekmeye çalışıyorum ama hani şey de sadece sokak izlemek de ister misiniz bilmiyorum. Hani çok oraya hakim değilim. Ama çekeceğim, elimde bulunsun. Eğer isterseniz biraz da böyle walk through gibi bir şey paylaşabilirim belki. Taşın üstündeki şeyin fotoğrafını çekmeye çalışırken şey oldu. Yeşil ışık yandı, ben de geçtim. Bakın sürücüsüz aracı daha yakından çekiyorum. Böyle bir şey. Sensörlere bir yere çarpmasın falan filan diye böyle dönüyor sürekli, sinyal var. Şimdi ben bu Japanese Tea Garden'a gitmeye çalışıyorum. O kadar büyük bir park ki gerçi hani boyutunu şey olarak bilmiyorum ama hani şehrin böyle yarısına kadar falan geliyor. Tamam, belki de o kadar değildir ama çok büyük yani. Bunun ben parkın boyutunu öğrenip size bir sonraki kliplerde söyleyeceğim. Normalde bugün biz şey yapacaktık. Yosemite diye bir işte e, National Park var. Ona gidecektik. Ama hava çok soğuk ve turlar o yüzden iptal oluyormuş. Hani orada kar yağıyormuş. Ve işte dev gibi dev gibi ağaçlar varmış. Ama o yüzden gidemedik ve bugünümüz boşa düştü. Ben burayı görmeyi çok istiyordum. O yüzden bence sorun değil. Ama orayı da çok merak ediyordum. Ee, şimdi burada dev gibi ağaçları görünce aklıma o geldi. Onu da söylemek istedim. Bunu da, bunu da size anlatmak istedim. Bakın dev gibi ağaçlar ve oradaki ağaçlar bunlardan falan daha çok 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 daha büyükmüş.
Kırmızı binaya.
Bazen kendimi sosyal bir kelebek olmamak için çok zor tutuyorum. Mesela az önce işte yürüyordum. Bu Japanese Tea Garden'ı çekerken bir anda arkadan birileri Türkçe konuşanları duymaya başladım ve böyle şey yapmak istedim. <gasps> Merhaba <laughs> demek istedim ama demedim. Çünkü yani tanımıyorum. Gerek var mı? Yok. Bir de burada zaten çok fazla Türk var. Çok yani yaşayam, yaşama anlamında çok fazlalar mı bilmiyorum ama turist olarak gerçekten hani sürekli şey oluyor. Bir şey oluyor, babama bir şey diyecek oluyorum. Sonra ki ay ya etrafta Türk varsa <laughs> ve diyemiyorum ve Türk çıkıyor. <laughs> Çok komik oluyor. Şimdi bir banka oturdum. Oğlum bankım. Manzaramı çekerim. Çok bir manzaram yok. Açıkçası daha iyi bir manzara bekliyordum ama artık bulduğum ilk yere oturdum. İlk banka oturdum ve yemeğimi yiyeceğim. Sonra işte Japanese Tea Garden'ın içine gireceğim. İşte etrafı gezerim. Şu an önümde kocaman bir bina ve ağaçlar ve şey var. Binanın ne olduğunu bilmiyorum. Bir de burada food truck'lar var. İşte yemek alabileceğin karavanlar. Şey yaparım diye düşünüyorum. Yemeğimi yerim. Sonra tatlı bir şeyler varsa ve canım tatlı çekerse oradan tatlı alırım. Sonra içeri girerim. İçeride yürürüm, etrafı gezerim, fotoğraf çekerim, video çekerim. Çok güzel olur. Çok heyecanlıyım açıkçası.
Between that and like the like the dog bite, you're like it's like basically imagine like how many more dates this guy has on, how many more people he's he's bitten.
Boom. Hello. Normalde böyle bunları çay kaplarında veriyorlar ama ben e, biraz geç girdim.
Maybe like maybe he, the dog was sick and like someone got like some disease, like rabies.
Saat dört buçuk şu an ve beşte burası kapanıyor. E, o yüzden böyle oluyor ama bence yine de tatlı bir ortam.
Yeah,
Dorayaki yemek çok istiyordum ve sonunda buldum ve eğer beğenirsem on tane falan alacağım.
not you obviously, but like.
Çünkü gerçekten çok sevdiğim bir şey ve bir daha hiçbir yerde bulamadım.
Ama Yasemin çayı içiyorum. O yüzden mutluyum.
Still? Oh.
Yani umarım tadı güzeldir.
Oh wow.
Tadı güzelse mutlu olacağım. Bakalım. Yasemin çayı biraz beklediği için güzel değil o kadar. Um, ama yoksa güzel bir çay bu arada. Yani aslında alıp Türkiye'ye götürebilirim. Sanırım öyle yapacağım. Doraemon'da bunu hep görürdüm ve tatmak hep çok isterdim. Şimdi tadacağım.
Like you, I think that's you.
Benim ilk yediğim içinde bunun çikolata vardı ve bu yüzden bu kadar güzeldi. Ve bunun içinde çikolata yok. Bunun içinde marmelat var galiba. Ve çok kötü. Ve çok üzüldüm. Yani çünkü çok heyecanlıydım.
Oh, and oh, and she likes it. Okay, yeah, sorry.
Hayal kırıklığı. Bence çok güzel bir yerdi ama çoğu yeri kapalıydı. Yani üç kısım falan e, restorasyondaymış. O yüzden o yani biraz üzücü oldu ama bence güzeldi. Yani görmesem içimde kalacaktı ve gördüğüm için mutluyum bayağı. O yüzden iyi ki gördüm. Şimdi çıkıyorum. Çıkıp muhtemelen ne yaparız bilmiyorum açıkçası. Yani belki akşam yemeği yemek için bir yerler konuşuruz. Yani bilemedim. Bakalım. Yasemin çayı ben çok seviyorum. En sevdiğim çay Yasemin çayı ve burada da onu içtim. Güzeldi. Küçükken içtiğimde tadı bana çok güzel gelirdi. Ve e, evde bir tane vardı. Yani bir paket vardı ve onun içindekiler o kadar güzeldi ki. Sonra aldım aynısından ama yani artık o küçükken aldığım tadı alamıyorum. Ve buradakinde hani böyle çok demlenmişti ama çok demlenmeseydi hani yine aynı tadı alabilecekmişim gibi hissettim. İşte satın alacaktım ama iki dakikayla gift shop'un kapanışını ne kaçırdım işte. Kapa kapandı iki dakikayla kaçırdım. Neyse. <laughs> Anladınız bence. Ona üzüldüm. Ama <clears throat> bulurum diye düşünüyorum. Bir de matcha denemek istiyordum. Matcha'nın da şeyini kaçırdım. Onu da on dakikayla kaçırdım. Matcha'yı dört on beşten sonra vermiyorlarmış. Ben dört yirmi beşte gittim. Ona da üzüldüm. Valla keşke biraz daha erken girseydim. Ama ne yapalım? Sağlık olsun. Bu da böyle bir tecrübe oldu. En azından içeriği görmüş oldum. İçeriği de göremeyebilirdim ve içeriği de göremezsem çok üzülürdüm. Şimdi sürücüsüz araçlardan birine bineceğiz. Çok heyecanlı ve korkunç. Tam buraya geliyor galiba. Bakayım, geçti.
Bakın burada A B yazıyor. Ben ekledim. Sürücüsü yok. Şimdi buradan veya buraya basıp başlatıyorum.
Tamam. Burada start right yazıyordu zaten.
Hello from Waymo.
Aa.
We get going, just give us one minute to cover a few riding tips. This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always. So keep your seatbelt fastened, please. We'll do all the driving, so please don't touch the steering wheel or pedals during.
Az önce sağımızdaki araba sola sinyal verdi. Ya biz orta şeritteydik. En sağdaki araba sola sinyal verdi ve araba onun sinyalini görüp anlayıp en sol şeride kaydı ki ona şey verebilsin, yol versin.
Yol versin.
Teknoloji çok gelişmiş ve çok şüpheli. Yani böyle çok korkutucu. Ee, istediğimiz gibi şarkı açıp değişip ayarlayabiliyoruz. İşte koltuk ısısı falan her şeyini ayarlayabiliyoruz. Arabalar, arabanın markası da Jaguar bu arada.
Evet.
Mesela şu an sağ sinyal veriyor ama sağa geçmedik. Niye veriyor?
Demek ileride geçecek.
Aa, geçtik. <laughs> Ne?
Önceden hazırlık yapıyor.
Çok çok bir anda geçtik. Direksiyonun dönüşünü çekmek istiyorum ama düz gidiyoruz. Bakın bu arada böyle çok yokuşlu, görüyor musunuz? Şey yapıyoruz, geri yokuş iniyoruz. Yani gerçekten böyle hız treni gibi tüm şehir. O yüzden e, toplu taşıma burada çok gelişmiş. Çünkü hani insanların gerçekten bu yokuşları her gün inip çıkmasının yürüyerek imkanı yok. Çok yorucu. Selam. Diğer telefonumu, e, normalde işte eski telefonumu getirmiştim. Çünkü onu e, upgradeleyecektik şeye verip. E, ama Apple'a verip. Ben de bu telefonda yer olmadığı için videoları o telefondan çekiyordum. Sonra ben o telefonu gidip sürücüsüz araçta unuttum. Ve hani anında, hani arabadan indiğimiz anda fark ettim arabanın içinde oldu ama hani araba gitti. Sürücüsü de yok yani, gidip arayıp birine bir şey de yapamıyorum. Hemen işte contact support, support ne, neyse artık ee, onu aradım. Dedim ki ne olursunuz durdurun. <laughs> Dedi ki durduramayız, depoya gidecek. Depoda eğer öyle bir telefon varsa sizin dediğiniz gibi o zaman bakılır, işte size şey yapılır bilmem ne. Şimdi onlara haber bekliyorum. Ama o kadar gergin ki çünkü telefonumun nerede olduğunu görebiliyorum yani. Direkt bana çevirsenize Ah, bir dakika. Hani telefonumun nerede olduğunu görebiliyorum. Arabayı direkt benim olduğum yere getirir misiniz? Yani abi çok saçma. Şimdi gidip depodan falan almam gerekecek telefonu herhalde. E, depoda biri var mı bilmiyorum. Bugün şimdi gidemeyeceğim. Herifler de adamlardan, kibar olayım pardon. Adamlardan mail bekliyorum. Yani saçma sapan bir iş. Saçma sapan değil. Sen niye unutuyorsun öncelikle? Ama yani bakın şimdi bir tane geçiyor önümden. Çok sinirlendim. Artık böyle wow teknoloji olarak bakamıyorum. Artık bana telefonumu unuttuğumu hatırlatıyor. Ve tüm muhtemel YouTube videolarımı eğer telefonumu bulamazsam kaybedeceğimi. Ve bu beni çok geriyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Selam, çay yapıyorum. Kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra ben telefonu kaybettiğim depoya gideceğim. Ve telefonu alacağım. Yani almayı umuyorum en azından. Telefon çünkü depoda gözüküyor şu an. Ama hani çok sinir bozucu çünkü araba gidiyor, depoya giriyor, sonra geri yola çıkıyor, sonra geri depoya gidiyor falan. Ç- çıldıracağım yani cidden. Çok sinir bozucu. Ee, kahvaltı için böyle birkaç yer bulduk ama böyle buralara yakın değildi hepsi. Buralara yakın başka bir yer bulduk. Ee, hatta işte başka bir e, <laughs> Türklerin videosunu izlemiştim. Orada oraya gitmişlerdi. Oradan gördüm burayı da. Şimdi otele geri geldim. <clears throat> Depoya gitmedim. Çünkü aradım ve dediler ki yani Q R kodun olmadan seninle konuşmayacaklar. O yüzden depoya gitmen hiçbir şey değiştirmeyecek dediler. Ben de dedim ki abi ne yapmamı bekliyorsunuz o zaman, telefonun ben şu an depoda olduğunu görebiliyorum. Yani Allah rızası için bulur musunuz artık? Ve yarın hani buradan gidiyoruz, yola çıkacağız. Çok daha sinir bozucu. Yani bugün bir şekilde o telefonu alacağım. Çok gergindim ve çekmeyi unuttum ama <laughs> telefonumu aldım sonunda. Yani gerçekten o kadar uğraştırıcı ve o kadar stresli bir süreçti ki çıldırdım gerçekten. Ee, ama aldım sonunda. Tüm videolar da bunun içindeydi bu arada. Hani çok o kadar endişelendim ki anlatamam. Çünkü direkt tüm Amerika'ya geldiğimden beri tüm videoları ondan çekiyordum. Şimdi bundan çekmeye devam edeceğim. Ee, görüntü kalitesi o yüzden fark ediyor olabilir. Bilmiyorum. Neyse şimdi e, bugünün planı normalde Bu yoktu yani ama bunu aldım. Şimdi şehir merkezine gideceğim. Biraz işte mağazaları ve yemek yerlerini gezerim. Akşam ne yaparım bilmiyorum açıkçası. Çok yapacak bir şey kalmadı yani. Direkt normal şehirli gibi burada yaşayacağım. Yani dolaşıp kahve falan içerim herhalde. Bakın araç depodan çıkıyor. Şimdi Uber çağırdım çünkü şehir merkezine çok uzağım. Ee, <laughs> beni almaya Tesla geliyor. Şu an olduğum yer Haight Ashbury diye geçiyor. Ee, böyle burası aşırı hippie tarzında bir yer. Evsizler bağırıyor. İşte şimdi biraz böyle bayağı güzel bir cadde aslında, sokak ne, ne diye geçiyorsa artık ama biraz dolaşıp bakacağım, yemek yiyecek güzel bir yer bulabilirsem oraya gideceğim. Sonra alışveriş yaparım belki. Bakalım. Ee, yani günüm genel olarak böyle geçecek. Merhabalar. Yine ben. Alışveriş yaptım. Bir de şimdi yemek, çok acıktım gerçekten çünkü sabah kahvaltıyı dokuzda yaptım ve saat şu an beş buçuk ve ben açlıktan ölüyorum. Doğukan bana bir yer göndermişti. Ya birkaç yer gönderdi ama hepsini deneyemedim. Ee, işte şu an attığı yerlerden birine yakındım. Onu deneyeceğim. Bir hamburgerci. Ama böyle şey vardı. Böyle ya hamburger alabiliyordun ya da böyle et şeyi böyle tabağa alabiliyormuşsun. Ben hamburger aldım ama böyle diğerleri de böyle bir hmm, cazip durdu. Eğer doymazsam belki ondan alırım.
That's that
Ya şimdi e, bir şey söyleyeceğim ama ya bunu söylemek... Hı, ne? <laughs> Tamam. <laughs> Devam ediyorum. Burada hayat o kadar kolay ve rahat ki yani en azından belki ben hani turist olduğum için bana öyle geliyordur ama yani bakıyorum ve gerçekten hani İstanbul'da ya da Türkiye'de turist olmak bile zor bence. Yani sürekli koşuşturuyorsun, sürekli bir işin var.
Ya mesela burada yaşayan insanların en basitinden rutinlerinde koşmak var. Hani şehirde koşuyorlar ve Türkiye'de herhangi birinin bir hobi edinmek için bile bir vakti yok. Çünkü geçim sıkıntısı ve hayat stresi o kadar yoğun ki sürekli çalışmak ve sürekli bir devinim halinde olmak zorundayız. Ama burada insanlar kendilerine zaman ayırabiliyor, hobileri var, vakit geçiriyorlar. Gönül isterdi ki biz de istediğimiz gibi dışarı çıkabilelim, koşabilelim, istediğimiz şeyleri yapabilelim. Belki bir gün. Belki bir gün.